Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlerle çok güzel bir kurabiye yapıyorum. Şahane bir kurabiye tarifim var. Mutlaka sizler de denemelisiniz. Kıyır kıyır un kurabiyesi. Burada püf noktası iki yüz elli gram tereyağını oda sıcaklığında olmalı ama mutlaka akşamdan hazırlamalıyız arkadaşlar. Tereyağını akşamdan tezgaha çıkaralım ki yumuşacık olmalı. Pudra şekeriyle yoğuracağız. iki çorba kaşığı tepeli olmak üzere pudra şekeri koyacağız. E, ceviz koyacağız arkadaşlar. Bir çay bardağı kıyılmış ceviz, fındık da olur, dişe gelsin. Daha sonra unu ekleyeceğiz. üç su bardağı kadar un kontrollü ekleyelim. Daha sonra şekiller vereceğiz. Uzun rulolar yapıp verev keseceğiz. Daha sonra tepsiye dizip pişmeye fırında bırakacağız. Hamurumuzun üçte birini ayırıyorum. Dediğim gibi uzun bir rulo yapıyorum arkadaşlar. Kalın bir oklava gibi düşünün. Sonra verev keseceğim. Şimdi hafif ılık yüz elli derecede fansız fırına hafif pembeleşene kadar pişmeye bırakıyorum. Çayın, kahvenin yanında size eşlik edecek un kurabiyelerimiz hazır arkadaşlar. Evimizi mis gibi kokular sarıyor. Siz de yapmaya ne dersiniz? Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.